Herkese cümleten selamünaleyküm dostlarım, kardeşlerim. Bugün sizlere hep yeni bir konu altıyla karşınızdayım. Bugün size anlatacağımız konu Instagram'da karşı bir kişinin karşı bir kişi hesabını nasıl devre dışı bırakırsınız? Bunu anlatacağım. Konu altımıza geçmeden önce ben her türlü sosyal medya platformunda sizin kapanan hesaplarınızı kısa süre içerisinde aktif hale getiriyorum. Ve kapanan hesaplarınızı e, kısa süre içerisinde aktif hale getirerek aktifleştiriyorum. Sizlere teslim ediyorum ve kap, e, istediğiniz Instagram hesaplarını yaklaşık yirmi dört saat, kırk sekiz saat içerisinde devre dışı bırakıyoruz. E, tüm işlemler ücretlidir. Ücretsiz herhangi bir işlem yoktur. Böyle bir durum söz konusu değildir zaten. Zaten ücretsiz olması konusunda sadece e, işlem için parası olan arkadaşlar yazarsa sevinirim. Boşa zaman e, kaybı yaratacak algısı oluşturmayanlar, zaman öldürmeyen kişiler yazarsa memnun olurum. Her neyse fazla uzatmadan konu altımıza geçelim. Ki fakat konu altımıza geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Böyle ki böyle videoların devamı gelmesi için. Ee, ve yorumlar kısmına yorum yaparak e, bolca yorum ve abone olursanız sevinirim. Her neyse fazla uzatmadan konu altımıza geçelim. İlk öncelikle formumuz Instagram ihlal formu. Yani daha önceki videolarda gösterdim. Fakat bu yeni gelen bir form, yani e, ihlal formunda güncelleme yapıldı. Yaklaşık e, bir iki hafta falan olmuştur dediğim gibi. Bir saniye. Instagram report or böyle bir şey olması lazım. <coughs> Ah. Aa, bu saatte aktif değil form. Yapacak bir şey yok. Ben size farklı form göstereceğim. İlk öncelikle bu formumuzun adı yasal talep kaldırma formu. Fransa üzerinde düzenlenmiş formdur. Buradan yasal taleplerinizi iletebilir. Instagram hesaplarını devre dışı bırakabilirsiniz ama formu kılıfına göre uydurmanız lazım. Eğer kılıfına göre uydurmazsanız hesap herhangi bir şekilde devre dışı bırakılmaz ve sizin için bir zaman kaybı olur. Her neyse. İlk öncelikle bu formu kullanmak için V P N'imize bağlamamız şart. Çünkü bu form Fransa ülkesinde geçiyor.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakın.
O yüzden ben buradan Fransa ülkesine bağlanacağım. Çünkü az önce açıkladığım üzerinde Fransa üzerinde bir bağlı form. Buradan Fransa ülkesine bağlanıyorum. Zaten bağlandık. Buradan geliyorum ben. Buraya Instagram yasal talep formu diyorum. Şimdi V P N'den dolayı internet biraz yavaşlayabilir. Dediğim gibi. Yasal talep formu. Mobil yerimi açsam daha iyi olacak sanırım. Diyecektim. Tamam.
Bir saniye ya. Instagram yazmam lazım. Instagram. Instagram Fransa. Evet, tamam. Aa, Fransa. Re, bekle bir saniye. Fransa Legal Report. Tamam. Değil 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 değil. Orası değil. Ben size göstereceğim ama bir saniye. Ee, kapatacağımız hedef hesabın profiline giriyoruz. Bu hedef hesabın profiline girmek önemlidir. Önem taşımaktadır. Mesela şöyle bir hesap, ben rastgele hesap seçtim. Tabii ki de herhangi bir şekilde işlem yapmayacağım. Buradan burada da bilgisini vereyim. Eğer bu videonun hesabı sahibi bu videoyu izliyorsa eğer, tabii ki de buradan bunu seçiyoruz. Evet, Fransa telefonuna geldik. Şimdi yapacağınız şey ne diye olabilir diye düşünürseniz buradan I believe diyoruz. Buradan en hassas maddeyi seçiyoruz. En hassas maddeyi seçmek Instagram'ın topluluk kurallarına çok hassas davrandığı kuralı seçeceksiniz ki Instagram bu hesabı devre dışı bırakacak ve onun üzerine bir senaryo oluşturursanız e, hedef hesap kısa süre içerisinde devre dışı bırakılacaktır. Bunu seçiyorum ve seksüel harassment seçiyorum. Buraya şimdi bak şimdi ChatGPT'ye geliyorum. Buradaki maddeleri alıyorum. Tamam mı? Bunu alıyorum. Hayır, şimdi değil diyorum. Bunu alıyorum. Sonra buradaki e, metini de alıyorum. E, kanunu. Tamam. Şimdi form legal remove. Şimdi Instagram'da bir hesabı şikayet edeceğim. Bu yasalar üzerinden güzel bir resmi açıklama yaz. Uzun olsun ve üç bin ee, kelimeden oluşsun. Kelimeden oluşsun. Açıklama yaz.
Evet, dediğim gibi Instagram, pardon ChatGPT burada sizin yerinizde, yani işlevi yönetiyor ya, bu süreci yöneterek açıklama yazıyor ve buradaki e, ürettiği açıklamalarda tabii ki de sağlam bir açıklama olduğu için hedef Instagram hesabı kısa süre içerisinde devre dışı bırakılmasını sağlayacak. Tamam, buna bunu benle İngilizce dilinde paylaş diyorum. Çünkü Instagram'ın desteğine bakan temsilciler İngilizce ana dilinde kullanıyor. Eğer İngilizce dilinde farklı bir şey e, dile gönderirseniz e, ya red yer ya da e, şikayetiniz çok fazla uzun bir sürede tamam incelemesi tamamlamış olur ve sizden İngilizce dilinde yeniden talepte bulunmanızı ister ki bu süreci daha fazla ileriye taşır ve eliniz boş kalırsınız. E, süreç de bu şekilde bitmiş olur dediğim gibi. Paylaşmasını bekliyorum sizi şimdi bizlerle. Evet. V P N açık olduğu için biraz yavaş olabilir. O yüzden o nedenle kusura bakmayın. Tamamdır. Şimdi buradaki metni bize verdiği, vermiş olduğu metni kopyalıyorum. Sırasıyla bakın. Hedef hesabın yani içinden geçecek bir metin bu. Çok kritik bir metin, yani resmi bir dilde özellik paylaşmak üzerine üstelik yasaları kullanarak oluşturulan bir legal kopya şikayetidir bu. Yani resmi bir kuruluştan gelen bir şikayet gibi varsayarak Instagram bunu sisteminde gözükmesini sağlayacağız. Ve sonraki adımlarda hesap kapanmış olacak kalıcı olarak. Yani cidden kritik bir süreç olacak. Alıyoruz ve yapıştırıyoruz. Kapatacağımız hesap, kapatacağımız hesabın U R L'sini isteyecek tabii ki de bizden size şimdi. Şimdi bak şu Choose Place yani dosya seçim bölümüne hedef kapatacağınız hesabın Instagram profiline buradan alıyorsunuz ama ben şu an Instagram içerisinde form olduğum için herhangi bir şekilde e, işlem yapamayacağım çünkü tekrar forma geri dönmek istemiyorum. Buradan bu şekilde sizden istediği bilgiler ad soyad diyor. Buradan e, şimdi diyeceğim bana resmi e, gözükecek bir ad soyad öner diyorum. Diyorum.
Evet. Şimdi bana verdiği ad soyadı kopyalıyorum. Eğer buraya kadar geldiyseniz ve videoyu izlediyseniz, yani videoyu yarım bırakmadan tamamen tüm videoyu izleyin ki konuyu eksiksiz şekilde anlayın. Sonra bazı arkadaşlarımız yok olmadı, yok şu olmadı, yok bu olmadı diye yazıyor. Yani saplı saçma e, şey söylemlerde bulunuyorlar. Buraya kendi e-posta adresinizi yazacaksınız. Çünkü Instagram sizlerle bu konu için iletişime geçecek ve videoyu kal hesabı kaldırdık diye size bildirimde bulunacak. Geri bildirimde bulunması için mutlaka e-posta adresini yazmanız büyük bir önem taşımaktadır. Evet, zaten hesabı buraya kopyalamışız. Evet, akrel diyorum. Kabul ediyorum diyorum. Ve bam gönderiyorum arkadaşlar. <coughs> Rozette hesaplarda yapmamaya özen gösterin. Çünkü rozetlerde hesaplarda yapmanız yani şikayeti uzun sürecektir ama hesap kapanma ihtimali yüzde seksen yüzde yetmiş beş gibi bir oranlarda kapanacaktır dediğim gibi. Ama yine de yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz yani dediğim gibi. Ee, kapatılmayacak bu sanal çerçevesinde, yani Instagram platformu çerçevesinde kapatılmayacak hiçbir Instagram hesabı yoktur. Ee, sadece işini bilmeyen insan vardır dediğim gibi. Ee, sizler de bu sorunlarla ilgili iletişime geçmek istiyorsanız ben aşağı WhatsApp adresimi bırakacağım. Oradan dijital destek medya ile iletişime geçebilir. Bizlerden profesyonel olarak destek alabilir ve e, işlemleri sorunsuz bir şekilde yaptırabilirsiniz. Sonraki adımlarda ne yapacağım diye sorarsanız hedef hesabı geliyoruz. Hedef hesabı geldikten sonra buraya bir saniye, şimdi ben form üzerindeki şey diyeyim. Hedef hesabı geliyorum. Buradan dört violet, dört nefret sembolleri, dört nefret sembolleri. Dediğim gibi dört nefret sembolleri, iki intihar, bir de uyuşturucu şikayetini yasal düzenlemeler noktasına basarak uyuşturucu şikayetinde bulacaksınız. Bunu yaklaşık dört beş hesap üzerinde yaparsanız hedef hesap üzerinde çok fazla bir etki bırakmış olursunuz ki ve her şikayette bir adım daha farklı V P N'e ülkeyi değiştirerek değiştirerek şikayette bulunursanız Instagram diyecektir. Biz neden farklı ülkelerden bu hesap üzerinde şikayet oluyoruz? Biz bunu bir değerlendirmeye alalım teknoloji ekibimizde diyerek hesap inceleme alacaktır. Eğer ve sonrasında hesap kapanacaktır dediğim gibi. Önemli olan bu işin noktasında hedef hesap baskı yapmaktır. Hedef hesabı ne kadar baskı yaparsanız hedef hesabı o kadar etkisiz duruma düşer. Ve spam durumuna düşer ve hesap kalıcı olarak devre dışı bırakılır. Sistemden otomatik e, sistemden dışarıya atılır yani. Dediğim gibi.
Eğer bu videoyu yapamazsınız veya aklınıza soru işareti olursa dersiniz benim bunu yapacak vaktim yok, ben bunda ee, vaktimi harcamak istemiyorum. Profesyonel destek için bizlerle iletişime geçebilir, işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi sadece ücretli olan kişiler yazsın. Sorular sadece soru sormak için yazmak isteyen arkadaşlar yazmasın. Ee, tekrar rica edeceğim. Çünkü yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Birçok ülkeden müşterilerimize destek veriyoruz ki sadece kesin işlem yaptıracak kişiler iletişime geçerse sevinirim. Her neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.